Sektörde ünlü insanlar tanıyor musun?
Oho, çok. Mesela tokatlamak serbest, küfür mü yasak?
Soramazsın'ın ilk bölümünde Vedat'la birlikteyiz. Vedat bir pezevenk. Merhaba Vedat.
Merhaba.
Pezevenk küfür olarak kullanılan bir kelime olduğu için soruyorum. Sana pezevenk denmesinden rahatsız oluyor musun?
Hayır, aslında pezevenk halk arasında zeki anlamına gelir. Birisi zekice bir şey yaptığında sen de az pezevenk değilsin demezler mi yahu? <laughs>
Ee, sanırım öyle. Peki pezevenkliğin raconu var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pezevenkliğin adabı vardır. Önce kimi sattığını bileceksin, sonra kim için sattığını bileceksin. Mesela
<clears throat> Anladım sanırım. Peki küçükken hayaliniz hangi mesleği yapmaktı?
küçükken pazarlamacı olacağım derdim hep.
Sonra nasıl pezevenkliğe döndü?
Yok, hep pezevenklikti. Fakat babam kızardı pezevenk olacağım deyince. En sonunda pazarlamacı de bari pezevenk. Eşe dosta rezil olduk dedi.
Fiyatları neye göre belirliyorsunuz?
Fiyatları spor salonunun aylık fiyatlarına göre belirliyoruz.
Nasıl yani?
Bize gelen bir kişi bir aylık spor yapmış kadar kalori harcıyor. E haliyle biz de fiyatı buna göre belirliyoruz.
Sektörde ünlü insanlar tanıyor musun?
Oho, çok. Mesela bu YouTuber'ların çoğu en az ayda iki kere uğrar bize. Çuvalla para kazanıyorlar. Yine de indirim istiyorlar. Onlar da az pezevenk değiller.
Mesleki olarak yaşadığın en tuhaf olay ne?
Yine YouTuber bir arkadaşımızın bizi ziyaret ettiği bir gün odadan küfürleşme sesleri gelmeye başladı. Dedim acaba ne yapıyor? Challenge videosu falan mı çekiyor? Slime mı yapıyor? Bizde de kamera olayları yasak. Hemen daldım odaya. Dedim bu küfürleşmeler de ne böyle? Tokatlamak serbest. Küfür mü yasak? RTÜK müsün sen dedi bana. Bayağı tuhafıma giden bir olaydır.
Mesleki deformasyona uğradığını düşünüyor musun?
Tabii ki. İnsanlara bakış açım değişti. Herkes sanki üzerinde fiyat etiketiyle dolaşıyormuş gibi hissediyorum.
Hiç başka meslek yapmayı düşündünüz mü?
Eğer pezevenk olmasaydım kesin orospu olurdum. Bu sektörden kopmam mümkün değil.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.